Herkese merhaba değerli izleyenler, değerli takipçilerimiz. Ee, şu, bugün, e, bu akşam değişik bir konseptle e, karşınızdayız. Çünkü gördüğünüz gibi yan koltuğum boş. Ee, Fatih kardeşime bugün ulaşamadık. Telefonu çekmiyor. Telefonuna ulaşamadık. İnşallah güvenli bir yerdedir. İnşallah sadece uyuyakalmıştır. Ee, kendisini buradan e, merak ettiğimizi belirtiyoruz. Ama bugün e, Fenerbahçe'nin maçı az önce bitti biliyorsunuz değerli izleyenler. Ve Fenerbahçe <clears throat> Adana Demirspor'u bir sıfırla geçti kendi evinde. E, bu maçı değerlendireceğim şimdi ben. E, normalde Fatih kardeşimle beraber değerlendirecektik. Ama e, şu anda o e, yanımda olmadığı için ben sizinle tek başıma e, maçı değerlendireceğim. Kendim ben maçı baştan sona izledim. E, notlarımı aldım. Önüme notlarımı da açtım. Yavaş yavaş e, başlayalım. Evet, öncelikle Fenerbahçe e, maçını ben skorunu üç sıfır diye tahmin etmiştim. Tabii ki bir sıfır bitti. Ama şöyle ben e, Lille maçı olduğunu, Fenerbahçe'nin hafta içi Lille maçı olduğunu unutmuşum. Lille maçı olduğu için Fenerbahçe golü bulduktan sonra özellikle ikinci yarıda çok fazla e, geriye yaslandı. Daha doğrusu şöyle diyeyim, geriye yaslandı yanlış cümle kurmayalım. E, çok fazla ileriye gitmedi, aktif dinlenme yaptı oyunun içinde. Yani o yüzden de e, Adanaspor hatta e, burada notlarımda da almışım. altmış beşten sonra e, oyuncuların da artık e, güçleri düşünce Fenerbahçeli oyunculardan bazılarının orta alanda özellikle e, Adanaspor topa sahip olmaya başladı. O dakikalara kadar Adanaspor hiç topa sahip olamıyordu. E, yine nitekim biz maçtan önceki e, buradaki videomuzda da kanalımızdaki videomuzda da açıklamıştık. E, ben <coughs> Galatasaray Hatayspor maçındaki gibi bir toplu oynama yüzdesi Fenerbahçe'de de bekliyordum. yüzde yetmiş dört civarında. Nitekim ben e, ilk yarı bakmadım. Fakat e, kesinlikle o oranlar olmuştur diye tahmin ediyorum. Şimdi <coughs> genel olarak baktığımız zaman, özür dilerim. Genel olarak baktığımız zaman şöyle bakalım. Evet, toplu oynamamız yüzde elli üçe yüzde kırk yedi olarak e, maç sonunda e, bitmiş. Tabii bu neden kaynaklandı? Dediğim gibi ikinci yarı çok fazla e, Fenerbahçe artık topu çevirme oyununa gitti. Çok fazla atak yapmamaya gitti. Bu durumda da Adana Demirspor e, topa sahip oldu. Topu o da bu sefer atak yapmaya başladı. E, ataklar bul- bulmaya başladı. Gerçi Adana Demirspor'un e, yine onu notlarımda var. doksan birinci dakikada yayıncı kuruluş ekrana getirdi. E, üç yüz otuz üç Fenerbahçe'nin isabetli pası var. E, iki yüz seksen beş de Adana Demirspor'un var. Yani bu oran e, şeyde Galatasaray maçında, Hatayspor maçında daha aradaki fark açıktı. O yüzden e, Adana Demirspor Hatayspor'a göre bir tık daha tabii ki e, iyi takım görüntüsü verdi bize. E, tabii ki aslında Adanaspor'un da bu sene çok fazla sıkıntıları var. Yine notlarımı almışım. E, maçtan önce yayıncı kuruluşta bunu da tartıştılar çünkü. E, Adana Demirspor'un transfer tahtası kapalı. E, borçlarından dolayı, takım borçlarından dolayı transfer tahtası kapalı. Hatta başkanı, şu anki başkanı açılamayacak şeklinde bir açıklama yapmış. Yani açılmayacak, e, transfer yapamayacağız şeklinde bir açıklama yapmış. Halihazırda elinde olan oyuncuları da gitmiş. İşte o Balotelli'ler, işte orta sahadaki bir sürü o iyi adamlar. Tekin bir tane sol bekleri mesela Svensson yine Beşiktaş'a gitti biliyorsunuz. İşte o yüzden Adana Demirspor aslında zayıf e, gibi görünüyor. Ama e, halihazırda elindeki oyuncuları çok iyi direnç gösterdi Fenerbahçe'ye gö- Fenerbahçe karşısında bence. Adana'nın kalecisi bu arada biz e, gündüz kuşağındaki yayınımızda e, demiştik ki Vedat kaleye geçer. Ama e, iki bin sekiz doğumlu Deniz çok ilginç bir şekilde Fenerbahçe maçında e, kaleyi korudu. Ve iyi de korudu yani bence. Güvenli durdu. Uzun boylu yani ben hiç iki bin sekizli gibi durmuyordu aslında. Kalede gayet güven veriyordu. Tabii e, kalede o oynayınca bizim beklentimiz olan dörtlü defans değil, beşli defans şeklinde Adana çıktı. Hatta Gravion'u biz e, bekte bekliyorduk. Çünkü bek e, orijinli bir oyuncu olduğu için bekte bekliyorduk. Fakat e, orta e, şeyde stoperin defansın ortasında başladı e, şeye e, maça ve öyle de devam etti zaten. E, ben ufak tefek notlarımla yine devam edeyim. Mesela İsmail Yüksek Fenerbahçe'de Michu'yla eşleşmiş diye gözlemledim ben. Michu'ya adım attırmadı yani. Michu on, on numara pozisyonunda başlamıştı. Sonra e, kanada geçti. Onun yerine e, orayı yine isimler aklımda kalmadığı için şöyle açayım. Orayı Maestro doldurdu. Maestro e, daha çok on numara pozisyonu. Biz e, Michu'yu bekliyorduk ama Maestro on numara pozisyonu oynadı ve e, gayet de güzel oynadı. Maestro güzel toplar dağıttı. E, kendisi iyi de topta kesti. Mesela bazı ataklarını Fenerbahçe'nin e, çıkmasını engelledi. Yine İsmail Yüksek'te dediğim gibi Michu'yu çok güzel e, presledi, baskı altına aldı. E, Mico da yine Adana Spor'un, Adana Demirspor'un çok iyi e, pas yapabilen bir oyuncusuydu. Onu çok güzel engelledi. Yine Saint-Maximin, evet Fatih kardeşim e, gündüz söylemişti. Yine buradan ona tebriklerimi gönderiyorum. E, yoruma da yazacağım. E, kendi hesabımdan yoruma da yazacağım. Tebrik ediyorum. Saint-Maximin'i çok güzel tutturdu. Saint-Maximin fark yarattı. Fark yaratan oyuncu kim olur demiştim ona. Saint-Maximin demişti ve Saint-Maximin cidden fark yarattı. <coughs> Oyunun her alanında vardı. Yani özellikle ilk yarı bütün ataklar onun kanadından gerçekleşti. Her topu alan onun kanadına attı. O da çok rahat yani yani sanki adım atar gibi çalım attı ve oyuncuları çok çabuk eksiltti. E, maç boyunca enerjisi bitmedi. İkinci yarıda devam etti. Yani ben Saint-Maximin'i çok beğendim. Ben izlememiştim. Fatih kardeşim büyük ihtimalle izlemiş. Tabii ki büyük ihtimalle değil. O Fenerbahçe'nin bütün resmi maçlarını hemen hemen takip etti. E, biliyor tabii Saint-Maximin de oynamış e, resmi maçlarda bu zamana kadar. O yüzden e, doğru tahminini yaptı. Ben Tadiç dedim ama Tadiç bence maç boyunca hiçbir varlık gösteremedi. E, zaten de sonradan e, oyuncu değişikliğinde Jose Mourinho onu çıkardı zaten. E, şimdi şöyle Fenerbahçe'ye baktığımızda e, Djiku ve Oosterwolde oynadı defansta. Evet. Bizi şaşırtan diğer bir e, durumda Oosterwolde'nin defansta başlaması. Biz aslında kanatta başlayacağını düşünüyorduk. Çağlar e, oynamadı. Çağlar'ı tercih etmedi e, Mourinho. Onun yerine Oosterwolde'yi e, stoperde oynattı. Ferdi başladı. Ferdi'yi ben duyuyorum demişti Fatih kardeşim, yine burada Ferdi'yi tut, Ferdi'yi de tutturdu. Ferdi başlayacak diye duyumlar alıyorum demişti. Do- duyumları doğru çıktı. Ferdi ile başladı maça. Osayi Samuel zaten e, sağ bekte yine başladı. Djiku yine stoperdeydi. İsmail ile Szymański oynadı. Bizi şaşırtan Szymański oldu. Yine gerçi Mourinho da söyledi. Szymański dedi normalde ofansif bir oyuncu ama biz onu bu sefer orta sahaya doğru, geriye doğru çektik falan dedi. Böyle e, işte e, oyuncuların oynamadığı bölgelerde bazen oynatmak zorunda kalabiliyoruz. O bölgede oyuncu eksikliğimiz olunca dedi. Mesela <laughs> mesela dedi Dzeko'yu çıkarıp dedi En-Nesyri'yi alıyoruz dedi. Bunda hiçbir hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunu herkes dedi normal karşılıyor zaten. En-Nesyri de forvet, Dzeko da forvet. İkisini çıkardığım zaman hiç kimse e, yadırgamıyor. Ama biz Szymański'yi şu anda dedi olma olması gerektiği pozisyonda değil, hiç belki de hiç oynamadığı bir pozisyonda oynatmak zorunda kaldık. Çünkü orada e, alternatifimiz yoktu diye bir açıklama yaptı. Nitekim işte biz de beklemiyorduk aslında. Aslında Krunic alternatif vardı. E, sosyal medyadan e, tepki gelince büyük bir ihtimalle Mourinho da orada bir değişikliğe gitti diye düşünüyorum.
E, Tadic bu sefer on numarada oynadı. Tadic yine bizi on numarada oynaması şaşırttı. Aslında şaşırtacak bir şey yok. Çünkü Tadic aslında on numarada oynayabilecek lider bir oyuncu. Ee, İrfan Can yine Fatih kardeşime buradan bir tebrik daha gönderiyorum. İrfan Can'ın da oynayacağı söylentileri var. Kulağıma geliyor demişti. Yine o İrfan Can ilk on birde başladı ve e, maçıya, maça öyle devam etti. E, sağ açıkta oynadı. Saint-Maximin sol açıkta çok güzel oynadı. Dzeko yine zaten golün sahibi. Sen, Saint-Maximin de asistin sahibi. Bu ikilinin uyumları bence çok iyiydi. Tadic ayak uyduramadı bu ikiliye. İrfan Can da yine e, kendi kanadından ataklar yaptı. Fakat yine e, yayıncı kuruluşta bir e, istatistik e, dikkatimi çekti. E, kaç? yirmi üç orta ceza sahasına, rakip ceza sahasına yirmi üç ortadan yedisi isabetliymiş Fenerbahçe'de. <laughs> Adana Spor, Adana Demirspor'da ise beş ortadan hiç isabet yokmuş. Zaten ısı haritalarına da birazdan bakacağız. Ee, ben Fenerbahçe'nin de ben e, ortalardaki isabetinin az olduğunu e, gördüm. Bence bu Fenerbahçe takımı için yeterli bir e, durum değil. Şimdi e, gelelim Gravillon. Adana Demirspor'da Gravillon çok iyi oynadı. Gravillon'un iyi oynaması aslında e, işte genç kaleci Deniz'i de rahatlattı diye düşünüyorum ben. Tabii Gravillon üçlü defans şeklinde, yani üçlü ortadası, ortası üçlü, kenarda bekler şeklinde beşli bir defansta. E, rahat etti tabii ki. Adana Demirspor e, Fenerbahçe sahasına geldiği için haliyle defansı ön planda tuttu. E, gol çok fazla girişimi yoktu. Nitekim yine beş şut çekmiş, sıfır e, isabet bulmuş. E, Fenerbahçe'nin de yalnız burada isabeti çok az. on bir şut çekmiş Fenerbahçe. dört tane isabetli şutu var. Fenerbahçe'nin aslında isabeti çok az. E, Mourinho'ya gelirsek eğer, Mourinho mesela e, yayıncı kuruluş e, röportajından sonra Mourinho klibi yayınladı yani. Yani büyük bir marka, e, büyük bir reklam yüzü Türkiye için ama e, Fenerbahçe için bir değişiklik kattı mı diye sorarsanız, yani şimdi İsmail Kartal'dan ne farkı var Fenerbahçe'nin oyununun şu anda? Bence bir fark. Ben bir fark göremedim açıkçası. Sadece işte İsmail Kartal da o kadar hareketliydi kenarda diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçeli adam zaten. E, yaşıyordu maçı. O da e, kenardan taktikler veriyordu. Nitekim Fenerbahçeli bazı dostlarımız belki beğenmiyordur e, İsmail Kartal'ı ama yani çok da bir farkı yok diye düşünüyorum.
Jose Mourinho'nun da çok bir fark yarattığını düşünmüyorum. O da işte kenarda çok istekli, çok arzulu, sarı kart yedi, e, sahanın içine kadar girdi bir ara seksen e, doksanlara doğru yanlış hatırlamıyorsam. Adana Demirspor'un e, serbest at- atacağı bir zamanda çok sinirlendi. Sahanın içine kadar girdi. Hakeme bir şeyler söyledi. Hakem yanına kadar geldi. Sarı kart verdi ve o da hakeme bir şeyler söyledi. Neden işte verdiğini herhalde kartı sordu falan diye düşünüyorum. Ondan sonra o da bir şeyler söyledi. Sonra tamam dedi gitti. Yani çok hareketli, çok istekli, çok arzulu Jose Mourinho ama bir değişiklik kattığını düşünmüyorum Fenerbahçe'ye. Evet, e, devam edelim. yetmiş beşten sonra yine Fenerbahçe tabii ki e, kendini oyuncu değişiklikleriyle beraber topa sahip oldu. Fakat yine doksana doğru, e, seksen beş doksanlara doğru e, son bir e, şeyle e, atakla, son bir gayretle Adana Demirspor'un beraberliği yakalama çabaları vardı. Ama e, çok cılız ataklardı. Çok e, kaleyi zorlayan bir atak olmadı. En-Nesyri, evet, En-Nesyri yetmiş beşinci dakikada oyuna girdi. E, ben açıkçası beğendim En-Nesyri'yi. Çünkü hava toplarına e, hakim duran, hakim olacağını gösteren tam bir pivot santrfor sinyalleri verdi bana. Yani topu at ona, ondan sonra o orada oyalarken, arkası dönük bir şekilde oyalarken diğer e, takımın da, kendi takımında, Fenerbahçe takımında ileriye doğru e, çoğalabileceğini gördüm. Yani at, topu ata, atınca e, En-Nesyri'ye topu koruyabildiğini, arkası dönük bir şekilde koruyabildiğini ve arkadaşlarına servis edebildiğini gördük. Tam bir pivot santrfor özelliği var. E, nitekim e, spiker de söyledi, yayıncı kuruluşun spikeri de söyledi. En-Nesyri geldiği takımda da e, hava toplarına çok iyi vurmasıyla e, meşhurmuş. Yani çok iyi, çok istediği yere atabilme özelliği. Burada da bir e, orta açtılar ama çok e, yüksek geldi. Onu ona bile e, vur, vurdu ama tabii ki istediği gibi vuramadı. Ama bence En-Nesyri iyiydi yani e, şey olarak. Şimdi istatistiklerden çok istatistiklerle sizi sıkmayacağım. Sadece bazı şeylere bakacağız. Şimdi mesela ısı haritalarına baktığımız zaman mesela e, Adana Demirspor'un özellikle mesela ısı haritasına baktığım zaman, tüm ısı haritasına, birinci yarı, ikinci yarı karışık ısı haritasına baktığım zaman ceza sahasında, Fenerbahçe'nin ceza sahasında hiç giremediğini görüyoruz. E, Fenerbahçe'nin de genelde sağ taraftan e, atakları yürüttüğünü gösteriyor, gösteriyor ısı haritası. Ama bence aslında Maxim'in Maxim'in e, Saint-Maximin'in kanatından gittiler ben gör, gördüm ama tabii ki ısı haritası daha doğru söylüyordur. E, bizim görmediğimiz, benim görmediğim anlarda demek ki İrfan Can Kahveci'nin kanadını daha çok kullanmış Fenerbahçe. Ya da gel git yaptıysa paslar yine ısı haritası orada yüksek çıkmış gözüküyor.
Evet. Şimdi Adana Demirspor'un ısı haritası kalecide e, birikmiş. Kaleciye geri pas çok oldu. Daha doğrusu kalenin oralarda çok oyun oynandı. E, onun haricinde orta sahanın önlerine doğru yine e, gelinmiş. Ama daha çok tabii kalenin önünün oralarda ısı haritası yoğun. E, Fenerbahçe'nin de e, orta kendi orta alanıyla e, kendi ceza alanı arası kırmızı şekilde gösteriliyor. Isı haritasında kırmızı ve sarı şekilde, yani daha çok top orada orta alana dönmüş ve ataklar da e, kanatlardan şeklinde, orta alan boş gözüküyor. Kanatlar da kanatlardan bu şekilde yine baktığımız zaman kanatlardan ataklar yapılmış. Orta alan boş şekilde gözüküyor. Evet, şöyle detaya baktığımız zaman, kadro detaylarına baktığımız zaman, evet, en iyi oyuncu Fenerbahçe'de Dzeko, benim gördüğüm kadarıyla burada. Dzeko gözüküyor herhalde. Bakalım tekrardan. Yok, Tadiç gözüküyor. Ben Tadiç'te bir şey göremedim ama burada Tadiç'e sekiz nokta üç puan vermiş. Ben Tadiç'te bir şey göremedim açıkçası. Çok da fazla. Tamam, toplar geldi, dağıttı falan ama şöyle kilit bir oyunda kilit açıcı bir özellik göremedim. O yüzden ben Tadiç'i beğenmedim. Aslında fark yaratacak oyuncu Tadiç demiştim ama burada sekiz nokta üç almış. Aslında benim tahminimde tutmuş diyebiliriz. Yani bu istatistiğe göre sekiz nokta üç verilmiş. Ee, burada baktığım siteden. Evet, genel olarak Fenerbahçe'ye baktığımız zaman e, Fenerbahçe'nin aklı biraz Lille maçındaymış gibi geldi bana. Biraz daha Lille maçını düşünerek çok e, kasmadılar. Çok ileri gitmediler golü bulduktan sonra. Golü de çok rahat buldular zaten. E, çok büyük baskı altına almışlar maçın başında. Özellikle Saint-Maximin'in kanadından çok e, yoğun ataklarla e, gelmeye, girmeye çalıştılar. E, ve e, golü bulduktan sonra bir rahatlama oldu tabii. Top çevirme ve ikinci yarı zaten hiç e, Adana'nın üzerine gitmediler. Biraz daha aktif dinlenme. Alex de Souza, Fenerbahçeli kardeşlerimiz hatırlar. Alex de Souza bunu çok iyi yapardı. Fenerbahçe bu e, bugün takım olarak yaptı. Yani Jose Mourinho dedik. <laughs> Jose Mourinho böyle bir taktik vermedik dedi kendisi. Ama oyuncularım işte e, psikolojikman geri e, çekildiler, atak yapmadılar falan dedi ama e, oyuncu zaten bunu düşünür. Lille maçı var önünde ve kendi sahasında Fenerbahçe'nin yenmesi gereken, deplasmanda iki bir kaybetti. Kendi sahasında kesinlikle e, kazanması gereken bir maç. Hatta iki farkla kazanması gereken bir maç. O yüzden bütün oyuncular ve Şampiyonlar Ligi arenası yani bu. Şampiyonlar Ligi'nde devam edecekler yani sonuçta. O yüzden kafalarının orada olması çok doğal. Ben e, aklımda gelseydi Lille maçı ben kesinlikle bir sıfır derdim ve e, skoru tutturdum. Ama e, Fatih kardeşim de ben de skoru tutturamadık. E, ama inşallah e, bir dahaki yayınlarda tuttururuz yani. Hani ama sonuçta Fenerbahçe'nin kazanacağını tutturduk. Çok o zaten netti. O konuda bir sıkıntı yok.
Evet değerli izleyenler, e, yine yarın yani pazar günü e, on bir Ağustos pazar günü e, Trabzon ve Beşiktaş'ın maçları var. Trabzon maçı on dokuz on beşte, Beşiktaş'ın maçı Antalya deplasmanına gidecek, e, Samsun deplasmanına gidecek, özür diliyorum. Beşiktaş'ta e, saat yirmi bir kırk beşte. E, bu maçların e, maç önü değerlendirmesini de yine Fatih kardeşimle beraber e, yarın kanalımızda e, yayınlayacağız. E, oradan izlersiniz. Bunu da yine e, şimdi hemen yayınlayacağız. E, bunu da izlersiniz. E, yorumlarınızı belirtirsiniz. Yine eksiğimiz kusurumuz varsa affola. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.